Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an endeksi izliyorum. Düşüş devam ediyor arkadaşlar. Kesinlikle bilginiz olsun. 1400 seviyesinin altına dahi sarkıp orada bir kapanış gibi bir hareket olursa 1330 hatta 1270 seviyesine kadar da gelebilir arkadaşlar. Şimdi bu kadar düştü. Yarın düşmez, öbür gün düşmez diye bir şey yok. Bak ben söyledim. Sabahki videomda dedim. Açılışta dedim yani yatay bir hareket, aşağı yukarı sert hareketler olabilir. Kesinlikle yatırımlarınıza dikkat edin. Paranızın tamamıyla almayın. Çok dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şu anda gerçekten bir satış var. Özellikle şunu söyleyeyim ben size. Kademeli alışlar yaparsanız yapın. Bir anda bu kadar alayım, iki kademe yukarı satayım. Gün içi sakın çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlar niye satıyor? Ortada hiçbir şey yok yani habire satıyorlar arkadaşlar. Habire veriyorlar. İyice korkutuyorlar arkadaşlar. Dikkat edin. Siz bunlara kanmayın arkadaşlar. Bu şekilde uyarayım ben sizi. Özellikle bankacılık ve sanayi şirketlerinde çok büyük bir düşüşler var ve satışlar var. Bu konuda takip edin arkadaşlar. Birkaç tane hisse bazlı hareketlerle endeksi tutmaya çalışıyorlar ama satışlar da devam ediyor. Bu konuda uyarmak istedim. Bir de şunu özellikle belirteyim arkadaşlar. Havacılık sektöründeki hareketlerde bir düzeltme olabilir. Bu konuda da uyarmak istiyorum sizleri. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. SPK'nın yasal bir uyarı gereği ben bunları söylüyorum. Söylemek zorundayım. Al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.